Herkese merhaba arkadaşlar. yirmi Eylül Pazar İzmir programıyla bir aradayız. İzmir'de sekiz tane koşunun olduğu bir program var arkadaşlar. Altılısı İzmir programında üçüncü koşuyla beraber saat yedide start alacak. Ben de yine her zaman olduğu gibi arkadaşlar yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim. Yine her ayak için özellikle iki üç tane safkanı ön plana çıkarmaya çalışacağım. Yine siz de tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında arkadaşlar yine değerlendirmeye çalışın diyorum İzmir programı için. İzmir programı akşam koşacak ki gündüz programında İstanbul var. Ben yine İstanbul'la ilgili yorumlarımı da bir önceki videomda paylaştım arkadaşlar. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu doğrudan takip edebilirler. Dediğim gibi akşam programında İzmir koşacak. İzmir'in de altılısı üçüncü koşuyla beraber saat yedide start alacak arkadaşlar. E, handikap on yedide bir yarış izleyeceğiz ki dört ve yukarı Arapları bin dört yüz metre mesafe kumda bir araya gelecekler. on tane safkanın start alacağı bu koşu yine günün her zaman olduğu gibi ilk ayaklarında daha dengeli handikap koşular koyuyorlar arkadaşlar. Bilindiği gibi yine dengeli bir koşu olacak. Ben özellikle iki üç tane safkanı biraz ön plana çıkaracağım ki bunlardan ilki zaten son yarışlarında çok formda olan dokuz numaralı Frankly Ateşi yine çok uygun kiloyla start alıyor. Grup biraz sertleşmiş olsa da yine uygun kiloyla beraber start alacak. Safkan'ın Mertcan Çelik idaresinde etkili bir yarış yapacağını, ben iyi bir koşu çıkartabileceğini düşünüyorum. Muhakkak şans vermek doğru olacaktır. İlk şansı Safkan olarak. Rakibi noktasında burada iki numaralı Atik Atik bilindiği gibi son yarışında özellikle çok bahsetmiştim. Hatta kazanmaya da çok yakın olduğu bir yarışa çıktığını söylemiştim ama beklediğimizin biraz altında koşu koştu. Aslında kötü koşmadı ama bence yine de o grubu geçmesi gereken bir safkandı. Ben safkanın yine formunda herhangi bir sıkıntı olmadığını düşünüyorum. Yine etkili koşacaktır. Muhakkak değerlendirilmeli. Uygun grupta apranti indirimi alan safkandan yine iyi bir koşu gelecektir. Muhakkak değerlendirilmeli. Bu safkana şans vermek doğru olacaktır. Son nokta arkadaşlar altı numaralı Şif Nefesi Barış Kurdu ile beraber önde çok boş kalması durumunda etkili bir yarış çıkarabileceğini, sürpriz şansının da olduğunu düşünüyorum. Ben yine bu safkanı yine kuponumda muhakkak bulunduracağım. Burada özellikle dokuz, iki ve altı numaralı safkanlar, yani bu üç safkan benim kuponumda arkadaşlar muhakkak olacak kuponlar. Daha sonrasında bütçeniz dahilinde yine takip ettiğiniz safkanlar varsa günü ilk ayağı için arkadaşlar eklemeye çalışalım. Tekrardan sıralamayı vereyim. dokuz, iki ve altı diyorum günün ilk ayağı için arkadaşlar. Bu üç safkan öncelikli. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise maiden bir koşu var. Dişilere ait üç yaşlı Araplar izleyeceğiz. bin iki yüz metre mesafe kumda on üç tane safkanın start alacağı bu koşu için ben yine özellikle iyi koşmasını bekledim. Safkanlardan ilk arkadaşlar Ekürülerden yedi numaralı Nazlı Rüzgar. E bu safkan Enis Emre Doğru ile beraber start alacak ve ilk defa kaba kuma çıkacak. Ben kaba kum uyunun oldukça iyi olacağını düşündüğüm safkandan çok etkili, güzel bir yarış bekliyorum. Yarın için ekürü avantajlı olacak safkandan kesinlikle iyi bir koşu gelecektir. Bence muhakkak ilk şansı bu safkana vermek doğru olacaktır. Rakibi noktasında yine burada özellikle beş numaralı İpek Soylu Nevzat Avcı ile beraber start alacak olan safkanla yine ilk defa kaba kuma çıkacak ki oldukça zaten etkili yarışları var. Etkili formlu yarışları var safkanın. Kendini bulduğu etkili bir yarış yapabilir. Yarın çıkacağı bu grupta yine Nevzat'la beraber şanslı olacaktır. Bence şans vermek doğru olacaktır. Yine beş numaralı İpek Soylu'ya da. Son nokta arkadaşlar diğer ekürülerden özellikle Benekli Kız ama ekürüsü yine Dilancan'ın da etkili olacağını düşünüyorum ama bir tık daha Benekli Kız'dan daha iyi bir koşu bekliyorum. Alaaddin Kürünlük'le beraber start alacak olan Safkan'ın yine iyi bir koşu çıkaracağını, yarın için müsait grubu değerlendirebileceğini düşünüyorum. Bu üç safkan bende bir tık önde arkadaşlar. Özellikle yedi diyorum ekürülerden. Daha sonrasında beş ve bir numaralı safkanların günün arkadaşlar ikinci ayağında şanslı olabilecek safkanlar olarak görüyorum. Yine varsa takip safkanlarınızı ekleyebilirsiniz arkadaşlar günün bu ayağı için. Günün üçüncü ayağına geldiğimizde ise handikap on beşte izleyeceğimiz üç ve yukarı İngilizleri bin iki yüz metre çimde bir araya gelecekler. on iki tane safkanın start alacağı bir koşu olacak. Burada bilindiği gibi özellikle E, ilk kazandığı yarışta, yani iki yarış öncesinde iki numaralı Alaşur'dan özellikle bahsetmiştim. Hatta bu safkan kendini bulduğunda arka arka yarışlarda kazanabilecek kalitede bir safkan olduğunu söylemiştim ki ki zaten bunu da doğruladı. Çok etkili yarışlar yapıyor. Uygun gruplarda koşuyor safkan. Zaten ilgileri özenle yarış seçerek koşturuyor safkanı. Uygun gruplarda etkili yarışlar yapıyor safkan ve kolay birincilikler elde ediyor. Son iki yarışını çok kolay kazandı safkan ki kazandığı grupta yine buradaki rakipleriydi arkadaşlar. E yine hemen hemen benzer atlarla koşuyor. Herhangi bir yarış içinde terslik yaşaması durumunda yine Alaşur'un kolay kazanacağı bir yarışı izleyebileceğimizi düşünüyorum. Güzel bir Luxor temsilcisi olan Safkan Halil Gün'le beraber arkadaşlar günün üçüncü ayağında çok şanslı gözüküyor. Bence küçük kuponlar için arkadaşlar ya da misli kuponlar için iki numaralı Alaşur'un Halil Gün'le beraber risk edilebileceğini, günün bu üçüncü ayağında arkadaşlar bu Safkan'ın kazanabileceğini düşünüyorum. Bu Safkan'ın kötü koşmasında veya sürpriz arama noktasında arkadaşlar ben özellikle on numaralı Dumbulera'dan arkadaşlar Hüseyin Şimşek'le beraber yine bu Safkan'ın ben iyi bir koşu çıkartabileceğini düşünüyorum. Safkan kendini buldu. Özellikle son Alaşur'un kazandığı yarışın ikinciliğini yaptı Safkan. Ben etkili bir yarış koştuğunu düşünüyorum. Bu Safkan'dan iyi bir koşu gelecektir. Güzel bir Toruk Makto yavrusu olan Safkan'ın ben iyi bir koşu çıkartabileceğini, muhakkak kuponlarda şans verilmesinin doğru olacağını düşünüyorum. Yine benzer şeyleri söyleyebileceğim. altı numaralı Tmailman arkadaşlar, yine bu Safkan'ın da ben etkili bir yarış çıkartabileceğini, uygun kilosunu avantaja çevirmeye yakın olduğunu düşündüğüm bir koşuya çıkıyor. Ben sürpriz şansının yine Alaşur'u geçme noktasında bu safkanlardan şanslı bir koşu gelebilir arkadaşlar. Özellikle iki diyorum. Dediğim gibi hatta küçük kuponlara risk edilebilir görüyorum. Ama rakibi noktasında altı numaralı The Mileman ve on numaralı Dubler'de arkadaşlar Hüseyin Şimşek'le beraber günün üçüncü ayağında şanslı olacaktır diye düşünüyorum. Günün dördüncü ayağına geldiğimizde ise kısa vade altıda dişilere ait bir grupta üç ve yukarı İngilizleri izleyeceğiz. bin dört yüz metre mesafe kumda start alacak dokuz tane Safkan'ın bir araya geldiği bir koşu var arkadaşlar. Safkan'ın grubun biraz kısa olması, burada aslında grupta çok favori çıkacak olan iki numaralı Room for the Sun'ın arkadaşlar biraz dezavantajına gözüküyor. Bu Safkan özellikle uzayan mesafelerde daha etkili yarışlar yapabilse de kısa mesafe yarışında da grubun uygunluğu da söz konusu olduğunda arkadaşlar etkili bir yarış çıkartıp bu grubu kolay geçebilir. Yetenekli jokey Kadir'le beraber her şey lehine gibi gözüküyor ama ben yanına at yazacağım arkadaşlar bu safkanın, özellikle beş numaralı güçlü kızın Fırat Arslan'la beraber sevdiği mesafede çıktığı düşünülürse iyi bir koşu gelecektir. Ben şanslı olacağını düşünüyorum. Muhakkak değerlendirilmeli. Daha sonrasında yine altı numaralı Jack Water E, bu safkanın da yine özellikle bu mesafeyi iyi koştuğunu düşünüyorum. Safkanın son ikinciliğinde etkili geldi bana. Yine etkili bir koşu gelebilir. Güzel bir toruk yavrusu olan bu safkandan da iyi bir koşu çıkacaktır diyorum. Özellikle iki rakibi noktasında beş ve altı diyorum ama yeriniz varsa arkadaşlar üç numaralı Safir Kız, hatta yedi numaralı Cinet gibi safkanlara bile burada sürpriz arama noktasında deneyebiliriz. Dediğim gibi çok ağır favori çıkmasını beklediğim iki numaralı Room Fortısı'nın özellikle kısa mesafe yarışlarında eksik koşacağını düşündüğüm için biraz rakip noktasında denenebilir ama gruptan da çok kaliteli bir isim olduğunu özellikle belirtmek lazım arkadaşlar günün bu dördüncü ayağı için. Günün beşinci ayağına geldiğimizde ise şartlı beşte izleyeceğimiz üç ve yukarı üç yaşlı Arapları bin üç yüz metre çimde bir araya gelecekler. sekiz tane safkanın start alacağı bu koşu için ben bir tane safkandan bahsedeceğim ki zaten bilindiği gibi ilk yarışından beri de her zaman için bahsettiğim safkan oldu. üç numaralı Köy Ağası Demir çok kaliteli bir Kaysber temsilcisi olan safkanın yine müsait grupta etkili koşacağını düşünüyorum ki daha önce geçtiği rakiplerine bir kez daha üstünlük sağlayacaktır diye düşünüyorum. Özellikle son yarışında iki buçuk boy gibi çok startta kalmasına rağmen yine toparlayıp sonlarda etkili sprintini atıp bu gruba yakın bir gruba arkadaşlar hakimiyet sağlamıştı ve o gün içinde yine kolay kazanmıştı. Ben Safkan'dan yine bir kolay birincilik bekliyorum. Günün beşinci ayağında üç numaralı Köy Ağası Demir'in Nevzat'la beraber geçilmeyeceğini, kuponlara da rahatlıkla yalnız bırakılabileceğini düşünüyorum arkadaşlar günün beşinci ayağı için. Günün son ayağına geldiğimizde ise maiden bir koşu var. Dişilere ait üç yaş Arapları izleyeceğiz. bin iki yüz metre mesafe çimde bir araya gelecek on üç tane Safkan'ın koşusunu izleyeceğiz. Burada yine özellikle bahsedeceğim birkaç tane Safkan var arkadaşlar. Yine dengeli bir koşu olduğunu düşünüyorum ama çok iyi bir koşu beklediğim yedi numaralı Malatya Gülü'nün ben etkili bir yarış yapabileceğini düşünüyorum. Fırat Arslan'la beraber ben de ilk şanslı Safkan'dır yedi numaralı Malatya Gülü. Rakibi noktasında bir numaralı Ağrılı Hanım hemen hemen her yarışın iyi koşan Safkan'ın artık müsait grubu değerlendirip meydana veda etme vaktinin yine geldiğini düşünüyorum. Şans vermek doğru olacaktır. on numaralı Polatlı Gülü muhakkak değerlendirilebilecek diğer bir safkan. altı numaralı Eylül zamanı özellikle Alaaddin Küründük'le beraber çıkacak ilk kabakum performansından ben fark yaratabileceğini, hatta bu müsait grubu geçebileceğini düşünüyorum. altı numara Eylül zamanı ihmal edilmemesi gereken bir diğer safkan arkadaşlar. Hatta yerimiz varsa yine burada üç numaralı Bergaz'a bile arkadaşlar şans verebiliriz günün son ayağı için. Arkadaşlar son ayak için tekrardan sıralamayı vereyim. bir, yedi, on ve altı diyorum. Yeri olanlara da üç numaralı safkanın şanslı olabileceğini düşünüyorum İzmir programı için. Arkadaşlar İzmir'le ilgili benim yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takibatlarınızı da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirin diyorum. Şimdiden arkadaşlar herkese bol şans diliyorum.